Dallarına. Evet arkadaşlar, bu bir türkü videosu değil maalesef. Sizden bir isteğim var. Şimdi bakın. Bu videoyu kanalın özel bir videosu olarak çekiyoruz. Tamam mı? Kanalımızın yüz aboneye ulaşmasına sadece bir abone kaldı. Kanalımızı arkadaşlarınız arasında paylaşın ve Kral Koray ailesini büyütün. Tamam mı? Sizden tek isteğim bu. Ama yapmayacağım diyorsunuz da canınız sağ olsun. Yemin ederim. Arkadaş, arkadaş, arkadaşlarınız arasında seviliyorsunuz. Ben sizi seviyorum. Unutmayın. Bu bir gerçek bir video değil. Bir uyarı videosu.